Kırsalı içerisinde 200'den fazla noktada çadır işte bu noktalarda yaşıyor. Yaklaşık bunun 900 bini çocuklardan oluşuyor. Geri kalan kısmı ise kadın ve erkeklerden oluşuyor. Tabii pek çok noktada çadır kentleri, çadır kamplarını görmemiz mümkün. Kameraman açısından da o noktaları göstermesini rica edeceğim. Uçsuz bucaksız bir alandan bahsediyoruz. İdlib kentinin pek çok noktasında işte bu benzer görüntüleri görmemiz mümkün. Gözümüzün alabildiği kadarıyla her yerde derme çatma çadırlar bulunuyor. Tabii onlara yardım eli de yine Türkiye'den uzanıyor. Türkiye'den yapılan sivil toplum kuruluşlarının yapmış olduğu yardımlarla yine biriket evler oluşturulmaya çalışılıyor ama şu ana kadar 50 biriket ev inşası gerçekleştirildi ama devam eden çalışmalar da sürüyor. Hemen sol baktığımız zaman yine o çatma çadırlardan bahsediyoruz. O çadırları görmemiz mümkün. Suriye'de yoğun bir sert bir kış geçtiğimiz haftalarda kar yağışı etkiliydi. Geçtiğimiz günlerden beri yağmura bıraktı ve o yağışlarda, yağmurlarda ise maalesef işte bu çadırların içerisinde yaşam bir hayli zor oluyor. Bu noktaya baktığımız zaman ise o çadırlar işte bulunduğumuz noktada taşlık arazi üzerinde kurulmuş derme çatma çadırlardan oluşuyor. Evet, Suriye'nin İdlib kırsalında hemen Türkiye noktadayız ve 1,5 milyon burada işte mücadelesi veriyor. 2016 yılında Halep'ten gelen göç bulunduğumuz noktalara yerleşimde kalmaya çalışıyor. Yaklaşık